Mersin aslında Türkiye'deki, dünyadaki lokasyonuyla aslında sporda başarıdan başarıya koşabilecek bir kent. Bunun yanında spor turizminin de fevkalade yapabileceği, özellikle kış mevsimlerinde her alanda, her disiplinde sporcuların rahatlıkla burada kamplar kurabileceği, çalışmalar yapılabileceği imkanlar sunan bir kent. Bu potansiyeli açığa çıkaracak bazı projelere, projeksiyonlara ihtiyaç var, yatırımlara ihtiyaç var. Saha yapacaksınız, tesis yapacaksınız, konaklama yerleri yapacaksınız. Her branş için antrenman alanları yaratacaksınız. İşte o zaman Mersin'i spor kenti yapma yolunda çok önemli adım atarsınız. Biz de bu anlayışla belediye olarak çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Kent genelinde, sadece merkezde değil, Anamur'dan Tarsus'a kadar çok yönlü potalar, semtlerde, mahallelerde uygun bulduğumuz, yer sorunu olmayan bütün bölgelerde bunu yaygınlaştıracağız. Ne kadar çok semtlerde çocuklarımızın spor yapabileceği, kötü enerjilerini dışarıya atabileceği alanlar yaratırsak o kadar mutlu bir kent yaratabileceğimizi düşünüyorum.